İki dakika. Sadece iki dakikada her şey sona erdi. Her şey mahvoldu. Çabalarım, planlarım, oynadığım oyunlar hepsi öylece, öylece boşa gitti. Bihan'ı o kadar kışkırttım ben. Bunu nasıl öğrenebilir ki? Bunu kim söyleyebilir? Kim söyler? Kim? Sen? Sen söyledin değil mi? Ona her şeyi sen söyledin değil mi? Ha? Thapki'ye her şeyi sen mi söyledin ha? Yoksa gizli gizli her şeyi Thapki'ye anlatıyor muydun? Cevap ver. Cevap ver. Aç kulağını ve iyi dinle. Eğer bunu yapmaya cüret ettiysen seni öldüreceğim Şada. Cevap ver.
Hayır, hayır Dhruv, ben...
Söyle. Bana, bana doğruyu söyle.
Doğru söylüyorum. Ben öyle bir şey yapmadım. Neden öyle bir şey yapayım ki? Neden durduk yere başımı belaya sokayım?
Bu mümkün. Bu mümkün, bu. Mümkün, bu tabii ki mümkün. Ama ben zafere bu kadar yaklaştıktan sonra yenilgiyi kabul etmeyeceğim. Bak Şada, bu evliliğin gerçekleşmesine izin vermeyeceğim. Thapki ile Bihan'ın evlenmesine engel olacağım. Thapki ile Bihan'ın arasındaki bağı koparacağım ben. Sen sadece izle. Hı? Her şeyden önce Thapki'yi durdurmam gerek. Çünkü o gerçeği Bihan'a mutlaka söyleyecektir. Ben de buna izin veremem.
Yüce Tanrım, çok teşekkür ederim. Beni kurtardın. Eğer gerçeği öğrenseydi beni öldürürdü. Kendi elleriyle boğardı.
Merhaba Aşvinciğim. Hmm. Canım kocam benim. Gel buraya.
Tamam. Burası ne kadar karanlık. Neredesin? Ha, elim... Hey! Aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun böyle? Bırak beni. Ne yapıyorsun sen Batki?
Batki değil, Bebo. Bugün senin için ben Bebo'yum, sen de Benim muhteşem polisim.
Bak bebocuğum, polis olur muyum bilmem. Ama öleceğim kesin. Çabuk aç şunu hadi.
Hayır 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 sevgili kocacığım, bunlar büyülü kelepçeler. Bu büyü sayesinde bütün gece birbirimize sarılı yatacağız. Bütün gece bizim gecemiz olacak, bizim gecemiz olacak.
Benim Bayan Thapki Bihaan Pandey'im olur musun? Ben sana gözüm kapalı güvenirim. B ile başlar Bihan sözü veriyorum.
Thapki! Thapki ne yapıyorsun sen? Ne, ne yapıyorsun sen? Uzaklaştır şunu. Thapki uzaklaştır şunu. Dur Thapki.
Aklını başına getirmeye çalışıyorum Dhruv Pandey. Baksana, başkalarına kötülük yapanlar uzun süre paçayı kurtaramazlar. Sen de olabilecek her çizgiyi aştın, öyle değil mi? Ha? Ama senin bu kirli zihnini, bu hortumun suyunu geçtim. Dünyada hiçbir su asla yıkayamaz. Aklını başına getirmek için önümde tek bir yol kaldığını düşünüyorum. Bütün kirli sırlarını Bihan'a söyleyeceğim. Aslında dün söyleyecektim ama Bihan konuşmama izin vermedi. Onun sevgisini, sevincini görünce kendimi durdurdum. Ama sorun değil. Sen hiç merak etme. Çünkü Bihan'a senin gerçek yüzünü şimdi göstereceğim, hemen.
Unutma Thapki. Bihan'ın aleyhine kanıt olabilecek C D'nin sadece bir kopyası.
Yeter. Artık bana şantaj yapamazsın. Çünkü biliyorum. Benim Bihan'ım kimseye asla böyle kötü bir şey yapmaz. Ayrıca bahsettiğin C D'nin de yaptığım planlardan biri olduğunu çok iyi biliyorum. Er ya da geç bunu herkesin önünde ortaya çıkaracağım.
Bihan gerçeği öğrenmeli değil mi? Bihan'a gerçeği bizzat söyleyeceğim. Seninle beraber. Senin önünde.
Evi ne hale getirmişsin Bihaan Pandey? Thapki görürse seni çok fena azarlar. Odayı iki günlüğüne bıraktım, darmadağın etmişsin der. Bak şu hale bak. Bu sefer canını sıkmayacağım. Ne oldu Thapki? Hem Dhruv, sen nasıl bu kadar ıslandın?
Bihan, sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet Dhruv, söyle.
Bihan, ben Thapki'yi seviyorum. Bugün hala Thapki'ye olan sevgim hiç azalmadı. Ona hala deliler gibi aşığım ben. Ve başkasıyla görmeye de dayanamıyorum. Seninle bile. Bu yüzden ikinizin evlenmesine engel olmak için bir sürü şey yaptım. Bu yüzden seni Thapki'ye karşı doldurmak için beynini yıkadım. Ama bir türlü amacıma ulaşamadım işte. Ancak sakın bu mücadeleyi bırakacağımı zannetme. Evlenmenize asla izin vermeyeceğim.
Bihan.
<laughs> Vay canına! Tebrikler Dhruv. Önce benimle takım olup Thapki'yi denedin. Şimdi de Thapki ile takım olup beni mi deniyorsun? Güzel, güzel. Dhruv bak, ben bu hayatta ideal bir kardeş olmayabilirim. Ama sen benim için hep ideal bir abi oldun. Abimin bana ihanet edeceğini, arkamdan iş çevireceğini düşünmek benim için günahtır. Bunu düşünseydim kendimi çok kötü hissederdim, biliyor musun?
Nasıl diyordun sen? Vay canına. Bihan bu testi yüz üzerinden yüzle geçtin. Oyunumuzu gördüğün zaman aklını kaçıracağını düşündüm. Ama sen kazandın Bihan. Öyle değil mi Thapki?
Evet Dhruv, ama sakın bir daha bana böyle bir oyun oynama. Çünkü abimin bana acı vermesi, bana ihanet etmeye çalışması mümkün değil. Değil mi? Ayrıca sen hanımefendi, hı? Ben sana söz vermedim mi? Ben canımı veririm ama senin bana olan sevginden asla şüphe etmem. Ama sen yine de beni test ettin, öyle olsun. Peki, peki öyle olsun. Bakın, beni çok duygulandırdınız. Şimdi bir dakika bekleyin, arkadaşım arıyor. Evet Golu, söyle.
Bihan'ın gerçeği öğrenmesini istemiştin. Bak, öğrendi işte. Duydun değil mi Thapki? Bihan neler dedi öyle? O hem sana güveniyor, hem de beni ideal bir abi olarak görüyor. Bu yaptıklarımı Bihan'a asla söyleyemeyeceksin. Çünkü asla inanmayacak. Yine ben kazandım Thapki. Sonunda benim olacaksın.
Yanlış. Sen kaybettin, kazanmadın. Kabul ediyorum. Bihan ve ailemize gerçek yüzünü asla gösteremeyebilirim. Ama evet, Bihan sana körü körüne güveniyor ya. Aramızdaki bağı koparamamanın da sebebi bu. Çünkü Bihan'ın biraz önce dediği gibi o canını verir ama benden asla şüphelenmez. Bu yüzden ne yaparsan yap, artık bizi ayıramazsın. Ben Bihan'ındım, hep de öyle olacağım.
Vasu gelin, bu sarıyı sana aldık. Bu akşamki törende lütfen bu sarıyı giy. Güzel değil mi?
Hı hı, çok güzelmiş.
Babaanne, anne, bu, bu, bu akşam nasıl bir dua töreni var?
Aa kızım, bu çok ilginç bir törendir. Bu törende anne oğluna biraz darılmış gibi yapar. Sonra bir kuyunun başında oturur. Sonra çocuk onun yanına gider, annesi de ona bazı sözler verdirir.
Sözler mi?
Evet, sözler. Düğünden sonra kızım, çocuk annesine ve bütün ailesine iyi bakacağına dair söz verir.
Yoksa günümüz erkeklerin halini biliyorsunuz. Evlenir evlenmez eşlerinin etkisi altına giriyorlar.
Babaanne sen merak etme. Bu evde sıra dışı şeyler oluyor. Bu evin çocukları annelerine öyle bir bakıyor ki eşlerine hiç bakmıyorlar desen yeridir.
Hiç de öyle değil. Bu evin çocukları eşlerini çok severler. Öyle değil mi anne?
Kesinlikle.
Evet, ayrıca bunu kabul etmiyorlarsa ispatlarız. Hadi tüm kadınlar eşlerine darılsın. Eşleriniz de gelip sizinle barışmaya çalışsın.
Tamam o zaman bu yaptığımız provayı herkesten önce Balu yapsın.
Aa, anne!
Anne.
Hadi ona darıl da gönlünü almaya çalışsın. Kızım sen otur, sadece otur.
Hazır mısın? Ah sen bana darılacağına ben vereyim canımı sana, vereyim canımı sana. Sen hayatımın ışığı, her zaman gül. Sen güldüğün zaman benim için açar güneşler.
Vay canına.
Yüz yıl önce sevmişim seni, hala seviyorum seni ve her zaman da seveceğim.
Hala seviyorum seni.
<laughs>
Harika.
Bravo amca.
Hey!
Harikaydı baba. Harika. İşte buna evlilik denir.
Ama Aşvin, Thapki, Dhruv ve Şada burada değil. Bu yüzden gelin ve damat. Şimdi sıra sizde.
Ne?
Ha, hadi Bihan.
Thapki sen ona darıl hadi.
Ne? Hey, e... Hey ile başlar hanımefendi. Beni dinle lütfen. Bak biliyorsun ben biraz kalın kafalıyım. Böyle şeylerden hiç anlamam. Oo, ho, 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 ne güzel. Tamam peki, deneyeceğim. Hangi dünyadan geldiğini bilmiyorum. Yüzün masum, yüreğin asil. Geldiğin yere sevgi getiriyorsun. İnsanlarla arandaki bağın bütün yükü omuzlarında, binlerce hayal orada. Yaşama sebebin, her şeyin ailen. Bu tatlı dilinle herkesin gönlünde yer ediyorsun.
Kekeleyerek konuşuyorsun ama yine de susarak her şeyi anlatıyorsun. Sen bir melek değilsin ya da bir peri. Sen sadece benimsin. Tap, tap, Thapki. Sevgi dolu bir dokunuşsun.
Sen Thapki'nin sevdiğisin. Benim küçük dünyamsın sen. Sevdiğim herkesi bir araya getiren bir ip. Bana güç ve cesaret veren bir pınarsın. Gözlerinde ma- masumiyet varken yüreğinde cesaret. Du- du- dura dura konuşuyorum evet. Ama sen yine beni severken asla durmuyorsun. Sadece bu dünyada değil. Her zaman senin yanında olacağım. Bu Thapkin seni çok seviyor.
Biz bir karar verdik. Büyük bir düğün yapmak istiyoruz. Sana söz veriyorum. Bundan sonra güvenini asla boşa çıkarmayacağım.
Be- benim için senden daha önemli hiç kimse yok. Sen Thapki'nin sevdiğisin. Benim küçük dünyamsın sen. Sadece bu dünyada değil, her zaman senin yanındayım. Bu Thapkin seni çok seviyor.
Thapki, sen benimsin. Her zaman da benim olacaksın.
Dhruv ne oldu? O, o ses de neydi? Ha? Aman tanrım. Bu, bu çerçeve, bu çerçeve nasıl kırıldı ki? Dhruv, bu, bu çerçeveyi neden kırdın? Ne oldu ki?
Ee, şey yenge, ofiste bu aralar biraz gerginim. O yüzden oldu galiba. Çok sıkı çalışıyorum ama bir türlü istediğimi elde edemiyorum. İşler çok zorlaştı. Şey, işte yenge, ben telefonda biriyle konuşuyordum ve yanlışlıkla bardağa attım. Ha, üzgünüm yenge, ben yenisini alırım.
Sorun değil Dhruv. Ama Dhruv, ben işin nasıl gidiyor bilmiyorum. Ama şundan eminim. Karşındaki sorun ne kadar zor olursa olsun o durumdan çıkmak için mutlaka bir çare bulunur. Bunun için sadece sakin kafayla düşünmelisin. Eminim ki sen mutlaka bir yolunu bulursun.
<laughs> Ee, Teşekkür ederim yenge.
Kendine iyi bak.
Sakin kafayla düşünecekmişim. Benim sorunumun tek bir çözümü var. Önümdeki tek engeli ortadan kaldıracağım. Üzgünüm Bihan. Ölmek zorundasın. Sen ölürsen Thapki benim olur.
Hey Çutki gelin, çabuk buraya gel.
Evet yenge.
Ah, tamam dinle, ben kuyuya gidiyorum. Tören için hazırlık yapacağım. Bihan geldiği zaman ona evin karşısındaki kuyuya gittiğimi söyle.
Peki tamam yenge, söylerim.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam, işte hazırım. Şimdi hemen gitmem gerek yoksa annem tören için orada bekleyecek. Motosikletimin anahtarını alayım. Belki onu bırakmamı ister. Hey, cüzdanımla anahtarım nerede? Hep buraya koyarım.
Bunu mu arıyorsun?
Hey, cüzdanımın sende ne işi var?
Ben aldım.
Tamam peki. Ya motosiklet anahtarım?
Onu da ben aldım.
Ama neden?
Bu yüzden. Bihan, sana yeni bir anahtarlık aldım. Da da daha önce kendine hiç anahtarlık almamışsın. Bu yüzden ben sana aldım. Hem de düdüğü var. Baksana. Nasıl buldun?
Tamam ama bu düdük niçin?
Bihan, hatırlıyor musun? Sen geçenlerde numaranı benim telefonuma hızlı acil arama olarak kaydetmiştin. Ne zaman sana ihtiyacım olsa seni çabucak arayabilmem için. Numaranı hızlıca yazmam için. Benzer şekilde ben de sana bu anahtarlığı ve düdüğü aldım. Böylece artık ne, ne zaman bana ihtiyacın olursa bu düdüğü çalabilirsin. Ben de hemen yanına geleceğim.
Ne güzel.
Tamam dinle. B- ben aşağı iniyorum. Çok işim var. Sen annenin yanına git. Ha? Ne oldu?
Artık bütün gün bu düdüğü çalacağım. Çünkü benim sana bütün gün ihtiyacım var.
Bihan? Şimdi ne var?
Bir şey yok. Sadece kontrol ettim.
Sen de hemen aşağı annemin yanına git hadi.
Tamam, emredersiniz Bayan Thapki Bihaan Pandey.
Aa, mumu yakmayı unutmuşum. Kibrit bitmiş. A- a- aşağı inip kibrit alayım.